İklim krizi, geleceğimizi etkileyen en önemli meselemiz. Bu meseleyi çözmek, krizin etkisini azaltmak için bir şeyler yapmalıyız. Peki nasıl harekete geçebiliriz? Dönüşümü tetiklemek için ne yapabiliriz? Sürdürülebilirliği odağına alan bir banka olarak finans sektörünün dönüştürücü gücünü arkamıza aldık. Toplumun ve bireylerin ihtiyaçlarıyla uyumlu, temelleri sağlam bir sürdürülebilirlik ekosistemi yaratmak için çıktığımız yolda bir tercih çok şey değiştirir dedik. Paydaşlarımızla sürdürülebilir tercihlere yönelik farkındalık yaratmak için Yapı Kredi Step'i hayata geçirdik ve sürdürülebilirlik çalışmalarımızı STEP çatısı altında topladık. Hedef kitlemize ulaşmak için iletişim çalışmalarımızı geniş bir alana yaydık. Dergilerde, gazetelerde, podcastlerde, röportajlarda en önemli meselemiz hep sürdürülebilirlik oldu. Yapı Kredi olarak sürdürülebilir bir gelecek için farkındalık yaratmaya binalarımızdan başlarken, sürdürülebilir ürün ve hizmetlerimizle ticari paydaşlarımızın dönüşüm yolculuğuna eşlik ediyoruz. Mobil uygulamamızda sürdürülebilir tercihler yaptıkça kullanıcılara puan kazandıran Yapı Kredi Step'le, Step'e dahil olan S T K'lara puanlarla bağış yapılmasını sağlıyoruz. Haber çalışmalarının yanı sıra basın mecralarıyla işbirliğine giderek farkındalık yaratan içerikler hazırlıyoruz. Ayda iki kez Sürdürülebilirlik Sohbetleri programını YouTube ve Facebook sayfalarımızda canlı yayınlıyor, her hafta Sürdürülebilirliği Konuşalım podcast'imizi dinleyicilerle buluşturuyoruz. Sonuç olarak sürdürülebilirlik gündemine dair içeriklerimizle, Yapı Kredi Mobil üzerinden STEP üyesi olan kullanıcılarımızla, YouTube ve podcast programlarımızla, sosyal medya hesaplarımızla ve her gün giderek artan STEP elçilerimizle iklim krizine dair farkındalık yaratmayı sürdürüyor ve bir tercih çok şey değiştirir diyoruz.